Hadi Kerem. Kerem Juhan Duran. Oha Altay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rüzgar Ucar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar FC24 kariyer çekiyoruz arkadaşlar. Çok istemişsiniz arkadaşlar. Ankette de bayağı bir kişi yapmıştı. Hemen çekeyim dedim ben de sizi bekletmeden. Arkadaşlar Yama ile oynuyoruz bu arada. FC24 ama 25 yama, 26 yamasıyla bakın görüyorsunuz 5 yıldız Galatasaray. Fenerbahçe'de 5 yıldız. Formalar güncel gördüğünüz gibi iç saha deplasman Galatasaray'ın da öyle. Bütün takımlar öyle, bakın Beşiktaş'ın da öyle. Ben arkadaşlar bu arada 2. lig 1. lig falan da var ama ben arkadaşlar şansımı bak Beşiktaş'ın da böyle. Ben arkadaşlar Fenerbahçe'de başlamak istiyorum. Şimdi hızlıca seçelim Fenerbahçe'mizi. Ya bunları çok oynamak istemiyorum. Hemen geçelim. Arkadaşlar maç süresi 3 dakika olmasını tercih ediyorum. Euro olsun, ay, kulüp devri olsun arkadaşlar. Bence bir 500 bin lira mı alsak? Arkadaşlar 200 bin dolar, ay 200 milyon dolar bir şey açalım bir. Amatör olmasın, yarı pro. Bir kulüp devri alalım, para alalım. Şimdi hızlıca geçelim videomuza.
Bayanlar baylar, yeni hocamıza hoş geldin diyelim.
Hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar sizlerden büyük bir beğeni istiyorum. Bunu serinin devamı gelmesi için. Sizlerden 20 like gelirse FC24 kariyerin devamı gelecek. Seri yapacağız arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz Fenerbahçe başarıyı hedefliyor. En-Nesyri, Talisca. Oo, mükemmel bir kadro sunacağım bu arada arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Fenerbahçe böyle oynar büyük ihtimal oynarsa. Kerem Aktürkoğlu'na
Kerem Aktürkoğlu.
Bu arada birini satacağız. Ya En-Nesyri ya da Duran'ı satacağız. Ben Duran'ı satmayı tercih ediyorum bu arada.
Bugün poğaça alamadım, ekmek aldım. Bilgin olsun bak.
Kadro böyle mükemmel Çağlar, yürü git. Defans almamıza Skriniar mükemmel, bomba gibi.
Nice.
Alvarez filan tamam, Semedo. Oosterwolde çok güzel mevkiye koymuşuz. Ederson. Arkadaşlar tek bir defansımız eksik. Defansı da halledersek bu olay çözülür gibi. Yedeklerimize bir bakalım. Archie Brown, Talisca, kadro bakalım bir. Olması gerektiği gibi harbiden güzel yapmışlar Yamada. Ben bizce böyle okeyiz arkadaşlar. Şimdi ilk bir transfer yapalım. Defans. Bizim paramızı gibi bilmiyorum. Kiralayabiliyor muyuz? Arda'yı da alabiliriz bu arada arkadaşlar. Yorumlara yazın hangi futbolcuları alalım ya da almayalım. Bizim 231 bin liramız var. Biz buna bir 31 teklif edelim. İyidir. 31 milyon teklif edelim. Hemen reddetmezler herhalde. Bak Brown'u istiyorlar bak, şerefsize bak. Hayır. Takas oyuncuyu çıkar. 34.
Kabul etti, tamam, güzel.
Nice.
Bence güzel verdik arkadaşlar çünkü çok önemli, tabii kabul ediyorum. Şu anki maç 200. Ben sana 100 veririm abi. Kaç yaşında 32? 3 yıl gelsen. Kabul etmezse büyük ihtimal 2 yıl yaparız. 1 yıllık 2 yıl yaparız bunu rahat bir şekilde. Şimdi geri aldık arkadaşlar. Serbest kalan yok olsun ya. 60 ya abi, 70. 70 okeyim ben. 70. Helal, tamam. Evet, şimdi maaşını senin ben 100 vereceğim. İmza primi de 1 milyon verelim. Kabulüm. Kabul. Ne dedi? Bonus kaldır. Teklif. Tamam, maaş 125 tamam. Evet arkadaşlar, Rüdiger'i aldık, bakalım fiyat ne verecekler. Ben çok vermezler diye düşünüyorum. Yani B ya da A'dır ama C kesinlikle olmaz. Çünkü bayağı güzel anlaştım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
D mi? 26'ya nasıl alalım oğlum, bize 32 teklif ettik, istemediler. Tek 54 düzeliyor. Şimdi arkadaşlar En-Nesyri teklif 50 milyon var mı? 55. Oo. Değeri ne? Değeri bir şey diyeyim mi? 60'a tamamlar mıyız arkadaşlar bunu? En-Nesyri'yi satalım mı? Hadi Allah şunu. 55. Abicim. 57. Ya kabul ya. Kabul. Sattık arkadaşlar. En-Nesyri'yi verdik. Hocam merhaba. Hocam demek isterim. Tanıştığımıza memnun oldu diyelim. Fred'im benim. Oosterwolde tekli. Oğlum Galatasaray istiyor bir de. Olumlu bakalım. 30'da verirlerse de alırım. Ciddi diyorum, 30'a veririm. 30'a size fıstık gibi oyuncu bak. 30'a veririm size. İnşallah almazlar bu arada. Ya aldılar, Allah kahretsin. Oosterwolde gitti.
Bugün poğaça alamadım, ekmek aldım. Bilgin olsun bak.
Sol bek alalım bir tane. Durun arkadaşlar, transfer yapmamız lazım acil. 83 çok iyi. Al bunu.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun.
Adamın bayağı özel özellikleri var lan. Oyun tarzlarına baksanıza arkadaşlar. Acuna, Marcos Acuna. Acuna abinin arkadaşı herhalde olabilir.
Çok komik. Amına kodum.
Hayır abartma. 20, 22 vereceğim ben buna bir arkadaşlar. 22. 23 yok 22. Lan dur dur. 21. Güzel.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Güzel transferler yaptık. Maça çıkabilirsek güzel olur. Çok önemlisi kanka siz benim için.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yok. 2. Bir yıllık da olmasın yani.
Kabul, çok güzel. Serbest kalma bedeli de yok. Para. Abicim size ben 40 milyon artı 1 milyon da bonservis. Ay imza prim, bonservis ne alaka? Abi 61 ne ya? Bonus kaldır. Teklif. Tamam 70 ya oğlum, çok istiyor bunlar ya. Neyse tamam, helal sana, helal. Sol bekimiz de geldi arkadaşlar. Şimdi bir sol bekimize Acuna'yı koyalım. Baksana adam özelliklerine, bak bak.
Bak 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 bak.
Uzun top, kuvvetli şu. Oo. Çok iyi kadromuz var şu an. Vallahi kimse durduramaz bizim kadroyu. Artık bir şeyimizi istemeyin de maça başlayalım artık. Şimdi kim gidiyor? Victor Oosterwolde. En-Nesyri gitti. Keşke kiralık gönderseydik lan. A verdi. Helal lan sana. Helal. Galatasaray Oosterwolde gitti vallahi. Kötü kötü şey yapmama. Güzel fiyata vermişiz. Çok güzel fiyat vermiş. Helal olsun bize. Bence ilkten bir zora gidelim ya. Yok zor değil, 5 milyon lan. Buraya gidelim abi. Chelsea Melsi var burada, güzel. Şimdi arkadaşlar ilk maçımız Benfica ile. Bak Benfica demeyin bana, ben çok sinirleniyorum. Semedo, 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 Semedo. 19. Semedo oynatıyor muyuz? Oynatıyoruz tabii ki de. Reddet. Artık yeter, oyuncu oynama almak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar bomba transferimizi yaptık. Acuna'yı aldık. Rüdiger'i aldık. Başka da birini almadık. Hızlıca bir maça gidelim ve Benfica ile maçımızı atalım. Aynı seri gitmiş. Juan Duran'da bir şeyler yapacağız, hadi bakalım. Belki arkadaşlar Lukaku'yu alırız ya da başka birini. Bissouma filan arkadaşlar. Siz yazın arkadaşlar, ben almaya çalışacağım hepsini. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Şöyle bir hızlıca başlayalım. Hadi bakalım Juan Duran'ım benim. Şöyle hızlıca bir pas atalım şuraya. Oğlum dakika birden de atmazsın oraya. Takım niye böyle oynuyor lan? Tamam çıktı o dışarı. Helal lan sana. O kim o? Kimdi o? Acuna'ymış. Kaymamaya çalışacağım arkadaşlar. Ben çok kayıyorum oyunda. Koş oğlum. Kerem. Kerem. Kerem gidiyor. Kerem içeride, Duran boş. Duran içeri geç o. Vur lan.
Vedo ayağını.
Kötü vuruş belki de yapmazsın o. Kim bu? Juan Duran. Juan Duran. Juan Duran'a kaydılar. Juan Duran sinirlendi. Juan Duran. İçeriye pas. Çok kötü yavaş pas. Arkadaşlar böyle serilerin devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle mükemmel. Bu arada arkadaşlar 100 abone olduk. Sizlere çok teşekkür ediyorum. 100 abone yaptınız beni. Çok mutlu oldum o yüzden. 107 abone olduk hatta video tarihinin çıktığı zamandan beri. Çıktığı zamandan beri derken yani 100 aboneyiz şu an videoyu çektiğim tarihte. Bugün 15 Ekim diye biliyorum değil mi lan? 15 Ekim arkadaşlar bugün.
Şimdi Kerem. Kerem attı. Oğlum çok yavaş koşuyor bunlar. Orta Asensio.
Vedo ayağını.
Oğlum bu niye böyle kötü vuruyor? Kerem bir orta. Duran'a gelmiyor. Otamendi. İçeri girsene gerizek. Vur lan Duran. Duran. Oha atamadı onu. Duran oğlum nasıl atamadın oğlum? Şimdi ortamızı açalım Asensio ile. Asensio orta. Duran şimdi atar mı diyecektim. Aktürkoğlu. Kerem Rüdiger. Rüdiger. Şutu çok kötüymüş bu adamın ya. İlk maçı ilk golle çok yaklaşmıştı arkadaşlar. Ortası nasıl? Yerden orta. Oğlum fileye geçmedi mi? Rüzgar sakin ol. <laughs> Dantas. Yapma o.
Ya bırak bu işleri ya.
Ben ya bok gibi oynuyorum ya da adamlar güzel oynuyor. Ya da ben bok gibi oynuyorum. Ederson nasıl yedin ya? Ya Durancığım. Hadi lan. Hadi. Koş lan. Hadi Duran. Juhan Duran.
Vedo ayağını.
Sen mal mısın? Bari korner olmasını bekliyordum. Direkt dışarı attı adam direkt. Arkadaşlar maalesef bu maç böyle bitmeyecek. Güzel hadi at. Koş Duran. Kimse durduramaz seni hadi. Dur.
Vedo ayağını.
Oğlum mal mısın sen? Adam atamadı lan şaka maka. Oğlum bunu nasıl atamıyorsun? Hadi hızlı hadi, dakika 70 oldu hadi ya. Bir gol lazım, al hadi Kerem. Szymański. Szymański. Atmak lazım bunu. Szymański bakayım nasıl vuruyor. Ya da boş ver, deneyemem şimdi. Duran. Duran. Gol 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 gol. Juan Duran. Ne yapıyorsun dayı? Top oldu arkadaşlar Duran. Helal hadi hızlı gol. Bir tane daha gol atalım. Bitirelim 2-1. Hadi. Al lan onu, al lan onu. Hadi Acun'a. Helal lan sana Acun'u ucunu hadi. At pası Duran. Tekrar Duran'a. Duran atman lazım bugün bak. Sen forvetimizsin bizim. Sen atamadın ama. Duran. Juan Duran. İkinci golünü attı. Takımının ikinci golü. Kendisinin de ikinci bölümü. Ay ikinci golü bölümü. Juan Duran affettiriyor kendini. Çok güzel bir gol attı bu arada. Bitirme. Juan Duran. O bitirme bitirme. Hala devam, hala devam, devam. Vur lan girişe, belki gol olur. Bitti arkadaşlar ve maç. Ha hocam devam ettir diye. Helal helal kazandık. Helal olsun bize. Kazandın, sevinin lan. <laughs> Oyna alkışlamayla. İlk başımıza arkadaşlar çok güzel bir şey 2-1 şekilde yapıyoruz ama bok gibi oynuyoruz.
Çok güzel. Şimdi Manchester United'la oynuyoruz. Semedo artık 20 milyondan aşağı kabul etmiyorum. Reddet. Bir de Trabzon istemiş. Kim bu? Hocam lütfen bana şans tanıyın. İşte arada bunun için çok çalışman gerek diyelim. Moral verelim Levent Mercan'a. Juan Duran'ın eşliğiyle başlıyoruz. Szymański, Juan Duran. Çekti topu Juan Duran. O Manchester'ı yenemeyiz biz ya. Cidden Altay Bayındır yok değil mi lan kalede koymamıştı. Aa, Onana gitti, Altay vardır kalede. Altay'a bakalım ne yapacağız. Oy, çok kötü kaydık, çok kötü kaydık, çok kötü kaydık. Ya dur durma. Sarıyı hak ettik bu arada rahat. Arkadaşlar hangi futbolcu alalım onları da yazmayı unutmayın. Hangisini göndermeliyiz, hangisini şey yapmalıyız, almalıyız. Onun gibi yazabilirsin. Mesela ben hiç oyuncu ayırt etmeden mesela hiç objektif davranacağım arkadaşlar. Galatasaray'dan olur, Beşiktaş'tan olur, Fenerbahçe'den olur, Trabzon'dan olur. Her bütün futbolcuları almak istiyorum ben. Sizler de bana eşlik ederseniz tabii. Oo, çalım malım da atıyor bak bu. Alvarez. Kime atalım? Szymański'ye at önden. Sen de oradan. Ya çok kötü atıyorum be Szymański. Orta saha lazım bize arkadaşlar bu arada. Yazmayı unutmayın orta sahalara. Bellingham olur, Casemiro falan onlar gibi ama onlar yaşlı biraz, bilmiyorum. Bellingham değil de. Yazın kafanıza göre takılın arkadaşlar. Ben almaya çalışacağım hepsini param yettiği kadar. Fenerbahçe'nin güzel teknik direktörü olmak istiyorum. Kovulmak istemiyorum.
Player when he gets himself isolated in 1v1 situations.
Kerem. Kerem çok kötü değilsin hadi. Acuna. Yerden açma yine kardeşim benim. Yerden açma. Çok güzel Asensio. Courtois mi lan o ki? Altay Bayındır'mış oğlum. Adam kocaman. Ben Courtois sandım. Courtois mıydı? Neydi işte.
Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara.
Ya yapma ya.
Taca gitti top.
Ya oğlum <laughs> ya. Ciddi diyorum ben. Bende sıkıntı var ha. Benim kolda da olabilir. Yok kolda değildir de. Benim kolumdadır. Ona atamayacak kadar mal değilimdir be ya. Mal da olabilirim. Hadi bas oğlum, kay bir de. Helal lan sana Asensio. Kim bu? Duran. Juan Duran. Oha Altay. Yandık biz. Yandık. Bunu anca biz kornerden atabiliriz belki. Roach'ı da Moach'ı da çekerek. Rüdiger affetmez. Rüdiger. Oo. Balon Rüdiger şutları. Yok offside, kaldırma sakın bayrağı. Asensio aç ortanı. Vur şimdi. İptal iptal. Ya oğlum. Orada iptal mi olur oğlum? Gol! Szymański. Sebastian Szymański. İşte bu.
Arkadaşlar bu arada gol müziklerimiz ne olsun onu yazmayı unutmayın. Gol yediğimizde ya da gol attığımızda hangi müzik olsun onu da yazmayı unutmayın. Ben şimdilik editte koymayabilirim belki ama siz yazın yorumlara, koymaya çalışacağım onları da. Buraya kadar izleyen varsa kalp atsın bakalım, izlemiş misiniz buraya kadar, onu öğrenmiş olurum arkadaşlar. Şimdi Kerem. Kerem geçti. Kerem penaltı alır mıyız? Oo, korner. Gerizekalı dışarı çıkan topa vurdu. İkinci yarı bir ilk yarı 2-0 bitsin var ya, mükemmel olur. Rüzgar indir. Şuma.
Vedo ayağını.
Oğlum o ki el yaptım ya. <laughs> Kim bu? Juan Duran'ın patlayıcı gücü çok. Oo hocam ver faul, ver faul. Atacağım ben oradan. Atacağım ben. Taktım Altay'a, takacağım ben oradan. Gel. Altay gel oğlum. Kerem. Hadi Kerem. Kerem at. <gasps> Altay ne yapıyorsun? O evlat <laughs> oğlum. Altay ne yapıyorsun? O nasıl bir tutuş ya? Ya bunu nasıl tutabilirsin? Tam yani köşeye gidiyor bak.
Bak bak. Bak bak.
Biraz hızlı vursa golmüş. Şunu nasıl tutabilir? Şu şuta nasıl kıydın abicim? Direğe çarpmış bir de adam geride. Çok güzel pas. Szymanski. Szymanski 2-0 Szymanski. Hadi bir geri yapalım. Szymanski, Sebastian Szymanski. Bak atamıyor adam. Ve maç bitti arkadaşlar. Fenerbahçe 2, Manchester United 0. Casemiro çok sinirlendi. Baksana hemen eve gitmek istiyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım birinci bölüm beğenmişsinizdir. Sizlere çok teşekkür ediyorum. 107 abone yaptığınız için beni. İnşallah daha devam gelir. Hedef 200 abone şu anlık. İnşallah devamı gelir. Sizleri seviyorum. Puan durumunu şöyle göstereyim. 6 puandayız. Büyük ihtimal şampiyon olacağız. Bir iki maç daha kazanırsak. İkinci bölüm gelsin mi yazmayı unutmayın. Hangi transferleri yapalım, onları yapalım, bunu da yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye.